iki bin yirmi iki emekli bayram ikramiyesi ne kadar, emekli bayram ikramiyesi ne zaman verilecek? iki bin yirmi iki emekli bayram ikramiyesi ödemeleri için gelecek resmi açıklama bekleniyor. iki bin yirmi bir yılında bin yüz T L olarak bayram ikramiyelerinin bu yıl zamlı şekilde hesaplara yatması bekleniyor. Peki, emekli Ramazan Bayramı ikramiyesi ne zaman yatacak? Geçtiğimiz yıllarda uygulamaya alınan bayram ikramiyeleri senede iki kez emekli olan kişilere ödeniyor. iki bin yirmi iki yılı başında asgari ücrete gerçekleştirilen zam ve enflasyon neticesinde emekli bayram ikramiyelerinin iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılında ne kadar olacağı merak ediliyor. Yapılan asgari ücret zammı ile beraber memurlara da zamlar gelmişken emekliler de primde yükselmeyi bekliyor. Bayram ikramiyesi kimlere veriliyor? Bayram ikramiyesinden yalnızca emekliler değil, S G K'dan gelir ve aylık alan bütün kişiler yararlanabiliyor. Kimler bayram ikramiyesi alıyor? Sorusunun yanıtını şu şekilde sıralanabilir: şehit yakınları ve gaziler, ölüm aylığı alanlar, vazife ve harp malullüğü aylığı alan er ve erbaşlar, geçici köy korucuları, şeref aylığı alanlar, şampiyon sporcular, Kore, Kıbrıs ve İstiklal Savaşı gazileri, terörden zarar görmesi nedeniyle aylık bağlanan siviller ve hayatını kaybedenlerin hak sahipleri. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.